Call of Duty Mobile'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. En son biliyorsunuz bir maçta, geçenki maçta tanklar, tüfekler bayağı zorlu bir kapışma olmuştu ama bir win'i almıştık One Man Squad olarak. Şimdi tekrardan amacımız One Man Squad'da birinci olmak. Bakalım başarabilecek miyiz? Sesler gelmeye başladı.
First blood.
Elim, elimizde de su tabancası var. Ne güzel değil mi? Şunu alacağız mecbur. O güzel. Bu iyi oldu işte. Hemen bakıyoruz. Büyük ihtimalle bize doğru gelecek. Şöyle güzel bir kit. Başka? Dostum ne yapıyor? Nasıl gidiyor? A S M olur. Olur.
The revived flight will arrive in one minute.
Dostum ama bunu yapma ya. Ben de hani sevindim sağlam bir rakip geldi diye de. Çok belli ediyorsunuz ya. Şöyle bir bakalım ekipmanlarımıza.
Chip terminal is almost ready.
Güzel, yeleğimizi tazelemiş olduk. Bu olur. Bunu
The safe zone is collapsing.
şöyle takalım biz. Bir de şu donmalar olmasa hala çözemedik onu. Hop sesler.
Kolum yok. Şuraya birisi girdi. Hemen bakıyoruz. Kaçma dostum. Çok güzel. Bir beğeni alırım artık yani arkadaşlar. Bir beğeni alırım yani. Güzel. Bu silah hoşuma gitti. Kar doksan sekize benziyor ama daha etkili.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Tamam, güzel. Adrenalini de yükledik. Şunu alalım. üç seviye bir yelek çıksa. Hop. Niye vurmuyorsun ya? Yani olması gereken buydu normalde. Kanka kusura bakma. Öldürmem gerekiyor seni. Yani loot'uydu bilmem nesiydi falan filan lazım bana, biliyor musun? Yok. Benim ayak sesi. Onu bir an önce kaybetmem, kaybetmek lazım. Şu. Heh, benim de aradığım buydu işte. Güzel. Şuradan mermi çıkarabiliriz. Çıkmadı.
Airdrop has been delivered.
Sesi duydum, gidiyorum. Uzaktan bir avlar mıyız? Avlarız. Böyle donarsa avlayamayız. Ses şuradan geliyordu. Niye ses yön değişti ya?
The revived flight will arrive in one minute.
Ne vurdum be. Biri düştü. Bu da düştü. Öbürünü de kendi temizlemiş zaten. Güzel. Kill çalalım hemen.
Skill chip ready for upgrade.
Güzel. Hemen şunu alalım.
Airdrop has been delivered.
Vuruyor lan. Vuruyor lan. Açıkta kaldın yavrum. Öyle koşulur mu hiç? Yapma. Şimdi <clears throat> güzel sakin bir yere geçelim. Hemen yeleğimizi tazeleyelim. Adrenalinimizi basalım.
The revived flight will arrive in one minute.
Ondan sonra da kaçalım. Şurada araç vardı. Alan dışı kalmışız. Hop. Ama ben onu alırım. Ben giderim. Son seviye M dördümü alırım.
Tank has been delivered.
Evet. Yeni bir drop daha atılıyor. otuz dört kişi var. Bakalım yirminin üstüne çıkabilecek miyiz bu maçta?
The revived flight will arrive in one minute.
O attığı şey ne? Tank mı lan o? Ya. Arkadaşım sapık mısınız siz ya? Niye tank atıp atıp duruyorsunuz? One Man Squad oynayan arkadaşlar var bak. Hiç düşünmüyorsunuz. Ben şimdi tanka ne yapayım? Evet indi. Hayırlı uğurlu olsun. M dördün gücü adına. Hemen alana gidelim. Bu arkadan sıkanları alandan vururuz. Bu konuda sıkıntı yok. Şuna bir çarpalım.
Airdrop has been delivered.
Güzel çarptık.
The revived flight will arrive in one minute.
Şöyle park edelim. Arkada kalanlar vardı. Onları bir temizleyelim bakalım bir tur. Evet ses geliyor. Şöyle gitti. Şurada da olacaktı.
Chip terminal is almost ready.
Evet ses geliyor. Adamlar yok. Nerede? Aşağıda mı? Değil. Orada da değil.
The safe zone is collapsing.
Nereye sunuz siz ya? Şurada mı acaba? Orada da değil.
Şuraya bir işaret düşmüş. Alanı büyük ihtimalle oraya verecek ama bizim düşmanlarımız var buralarda. Neden göremiyoruz?
The revived flight will arrive in one minute.
Çok içeriye girmek de istemiyorum ama şu tepeyi alsak nasıl olur? Güzel olabilir. Gidelim.
Down to the last five teams.
Bu da Ninja'nın güzel yanları. Şöyle sakince bir yere geçelim de bir adrenalin basalım. Daha sonra dayak yemeyelim. Şöyle sanırım iyidir.
The last revived flight will arrive in one minute.
Hem buradan direkt alana da uçabiliriz. Güzel bir tepe. Kaldı üç kişi. Şu an ben niye kimseyi görmüyorum?
Chip terminal is almost ready.
Geliyor. Geldi. Bir tane daha var.
The safe zone is collapsing.
O nereye gitti şimdi? Kaldı iki kişi. Ne yapıyorsunuz? Saklanıyor musunuz ya?
Yapmayın. Yapmayın. Görmeyin. Görmeyin. Görme, görme, görme. Aha ben gördüm.
Only two teams left, getting close to victory.
Aa bunlar düşmanmış. Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Merhaba. Merhaba.
We have a winner.
Yani sona kala kala da bot kalmış arkadaşlar. Kusura bakmayın, güzel bir finish olmasını isterdim ama ne yazık ki bot denk gelebiliyor. Ve e, güzel bir son oldu. Bakalım. on yedi kilimiz var. Gayet güzel bir skor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, kanala abone olmayı ve beğenmeyi veyahut da beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu e, etkileşimler bizim için çok önemli. E, yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. E, P U B G videoları da gelecek arkadaşlar. Onlar üzerinde de çalışıyorum. Umarım çok yakın bir zamanda izlemeye başlayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.